Horoz ile Tilki Masalı. Akıllı mı akıllı bir horoz evinin penceresine tünemiş, etrafı izliyormuş. Yoldan geçen kurnaz tilki onu görmüş ve karnı acıkmış. Karnını doyurmak için bir şeyler uydurmuş aklından. Ağacın altına gelmiş. Ve horoz kardeş, bütün bu hayvanlar barışmaya karar verdi. Duymadın mı? Duymadıysan da işte geldim. Sana haber getirdim. Haydi in aşağıda öpüşüp barışalım. Gidip kümestekilere de haber veririz. Kucaklaşırız. Daha sonra karşı köydeki hayvanlara da müjdeyi vereceğim demiş. Tilki bu sırada ne de güzel bir şey buldum. Şimdi bu aptal horoz ağacın tepesinden inecek ve ben de karnımı bir güzel doyuracağım diye geçiriyormuş aklından. Tabii akıllı horoz tilkinin ne yapmaya çalıştığını anlamış. Ona yemek olmaya hiç niyeti yokmuş. Aşağıya doğru eğilmiş ve tilki kardeş, bu duruma ne kadar sevindim bilemezsin. Hele buralara kadar gelip ben, bana haber vermenden nasıl mutlu oldum anlatamam. Bak, karşına iki tane kurt geliyor. Onlar da bu haberi vermek istediler herhalde. Buradan ineyim de hep beraber kutlayalım bu barışı demiş. Tilki gerçekten kurtlar geliyor mu diye arkasına bile bakmadan hoşça kal, benim gitmem gerek demiş ve uzaklaşmış telaşla. Ormanın derinliklerine doğru gitmiş ve gözden kaybolmuş. Kurnaz tilkiyi alt, alt eden akıllı horoz ise gururlanmış ve olduğu yerden onun gittiği tarafa bakıp kıs kıs gülmüş.